Türk Gamer'dan herkese merhaba. Ne ola ki video serimizin ikinci videosuyla sizlerleyiz. Bu videomuzda sizler için Bitcoin'i ele alıyoruz. Herhangi bir devlete ait bir merkez bankası tarafından basılmayan ve hiçbir resmi kurumla ilgisi olmayan dijital para birimine Bitcoin denir. Çoğunlukla Deep Web yani derin ağda kullanılır. Bitcoin ağı üç Ocak iki bin dokuzda hayata geçti. Manifestosunu Satoshi Nakamoto adlı birisi yazdı. Üst sınır olarak ise yirmi bir milyon belirlendi. iki bin on üç Temmuz'unda dolaşımdaki Bitcoin'lerin değeri bir nokta iki milyar dolar seviyesindeyken iki bin on dört Haziran'ında bu sayı sekiz nokta iki milyar doları buldu. Haziran iki bin on altı itibariyle ise Bitcoin on dört milyar doların üzerine çıktı. Herhangi bir merkezde üretilmeyen Bitcoin'ler BitTorrent ağlarına benzer şekilde noktadan noktaya dağınık bir ağ özelliğindedir. Bu ağda yapılan ödemeler anında diğer noktalara ulaşır ve tüm noktalar tarafından teyitlenir. Bitcoin eşler arası teknolojiyi kullanarak merkez otorite veya banka olmadan çalışır. İşlemlerin yönetimi ve Bitcoin'lerin dağıtımı toplu olarak ağ tarafından idare edilir. Bitcoin açık kaynaklıdır. Tasarımı halka açıktır. Kimse Bitcoin'e sahip değildir ve onu kontrol edemez. Herkes katılabilir. Bitcoin kendine has birçok özelliği sayesinde diğer ödeme yollarıyla yapılamayacak çok farklı ödemelerin üstesinden gelebilir. Bitcoin bazı ülkelerde bir ödeme ve yatırım aracı olarak kullanılmaktadır. Ülkemizde de T L karşılığında Bitcoin almak mümkündür. Para yerine kullanıldığı için Bitcoin'lerin bir değeri vardır ve dolayısıyla bazı fonlar ve bankalar Bitcoin'lerle ilgilenmektedir. Bitcoin'lerin değeri diğer tüm para birimleri gibi piyasadaki arz talep dengesiyle belirlenmektedir. Bir Bitcoin şu anda bin sekiz yüz on bir dolar elli dokuz sent. Bugünün kuruyla altı bin dört yüz doksan beş Türk lirasına tekabül ediyor. Popüler Amerikan dizilerinden olan mister Robot'un öngörülerine göre yirmi sene içerisinde kağıt paranın yerini alması beklenen Bitcoin'den ülkemiz insanları pek haberdar değil. Özellikle yazılımcılar ve hackerlar için mevcut paradan daha değerli olan Bitcoin'ler ülkemizde de hak ettiği değeri bulacak mı göreceğiz.